Baby, I see what's on your mind. I see you try to find another lie for me. And when I ask about it, when I ask, you're hiding from me. Confusing thoughts and mystery. I see our love was just a fantasy for me. You play me like nobody. When you were everything for me. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn. You dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes. Dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So I, oh I, oh I. You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you.
Herkese selamlar. Kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dereceli maçta Zümrüt Ligi'nde Baron Koridorunda Akali oynayacağız. Karşımızda Nasus olacak. Nasus'u çok rahat bir şekilde keseceğimi düşünüyorum. Çünkü Akali Baron Koridorundaki en güçlü hero'lardan bir tanesi. Hatta en güçlü hero bile diyebilirim. Nasus olsun, Darius olsun çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Sadece Malphite'de falan böyle bir zorlanıyor. Onda da birazcık iyi oynarsanız üstesinden rahat bir şekilde gelebiliyorsunuz. Yeni gelmiş olan 2.2b yamasında Akali'ye nerf gelmesini bekleyenler çoktu. Ben de düşünüyordum Akali'ye nerf geleceğini fakat Darius'a falan nerf geldi ama Akali'ye gelmedi arkadaşlar. Akali hala çok güçlü bir şekilde devam ediyor oyuna. Meta'nın en ortasında yer alıyor. Mid'de S tier'da ve Baron koridorunda S tier olarak oyunda yer alıyor arkadaşlar Akali. O yüzden şu an çok güçlü, şiddetle oynamanızı tavsiye ediyorum. Çok rahat bir şekilde oyun taşıyabiliyorsunuz. Ve muazzam hasarı sayesinde de lane'de karşınızda kimse duramıyor arkadaşlar. Her matchup'ı kazanabiliyorsunuz. Şimdi Nasus'a yapacağımız şey Q'muzu atıp sonrasında pasifimizi aktif edip pasifimizle vurmak. İki kere bunu yaptıktan sonra Nasus eminim yarı canın altına düşecektir. Şuradan hemen hasar vermeye gidiyorum ama hemen geri çekildi. Biliyor çünkü Akali'nin çok fazla hasarı olduğunu. Minyonları ittirmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle vurdum. Pasifimi vurabilecek miyim? Yok. E'm geldi. E'mi vurdum. Güzel oldu. Minyonları ittirmeyeceğiz arkadaşlar. Minyonları Nasus'un kulesinin altına yıkmamaya çalışacağız. Nasus'u buraya gelmeye zorlayacağız. Buraya gelmesini sağlayacağız. Görüyorsunuz arkadaşlar bir Q ve bir pasif vurdum. Canı bayağı bir azaldı. Şöyle E'mizi de vurduk. İster istemez de ittiriyoruz. Nasus'a hasar verelim derken ona yapacak bir şey yok ama lane'i biraz ortada tutmaya özen göstermemiz lazım. Aksi takdirde Nasus daha rahat bir şekilde kasar. Şöyle vurdum tekrardan Q'mu. Minyonların da son vuruşuna dikkat ederekten Yok. E'm değmedi. Minyonun son vuruşunu aldık. Şöyle bir daha vurdum. Güzel hasar. Pasifimi de vurdum. Kanka ne yapıyorsun sen? Ölürsün bak.
Yolumu kendim.
Hasar görüyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz fazla bir hasarı var bu Akali'nin ya. Çok seviyorum Hero'yu. Şöyle son vuruşları da alalım. Kanka ölürsün bak. E tuttu. Öleceksin. Öleceksin. Flash atacağım. Çok güzel. Tutuştur da üstünde ölecek. Arkadaşlar sisi burada neden açtım? Fark ettiyseniz geri sarıp da bakabilirsiniz. Q atacak enerjim yoktu. Sisi açtığımda enerjim dolduğu için Q'yu atabildim. Sisi açıp enerjimi doldurdum. Flash atıp Q attım. Eğer sisi açmadan flash atsaydım Q atacak enerjim olmayacaktı. Belki kule altında ölecektim. Bunlar küçük ince hesaplamalar. Bu arada ne yazıyor Nasus? Akali son gülen iyi gülecek. Kardeşim bakacağız. <laughs> Kim gülecek? Belli de olmaz. Belki kafamıza vurur arkadaşlar. Ama ben o lane'de kaybetmeyeceğimi düşünüyorum. Ultim de açıldı. Bir tur daha kesebileceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Atakan geldim kardeşim. Şöyle Q'mu vurdum. Pasifimi de vurdum. Tekrar Q'mu vurdum. Güzel. Aşağıdan Tristana 2'de 2 attı. Çok güzel abi. Bu arada bizimkiler bot lane'e 2 ADC aldı. Ama yine de öndeyiz. Umarım böyle devam eder. Kanka ölürsün bak. Kanka. <laughs> O ulti bariyer işine yaramayacak ki senin. Yani seni kurtarmayacak. Öldün yine. <laughs> Hasar görüyorsunuz arkadaşlar. Çok fazla vuruyoruz. Hem ulti açtı Nasus hem bariyer bastı. Ona rağmen tek attık arkadaşlar. Tek. Böyle bir hero Akali. Hemen şunun son vuruşunu alıp base'e gideceğim. Maskem bitmiş. Hem tutuşturla yakacağız rakipleri hem maskeyle yakacağız. Adamlar yana yana can verecek. İtemi biraz değiştirdim. Önceden Hextech çıkıyordum ilk item. Artık maske çıkıyorum. Bu arada aşağıda Miss Fortune'un güzel bir ultisiyle 2 skor aldık. Genel skor 6-1. Bayağı öndeyiz. Ben de 2-0 gidiyorum. İlk kanı falan da ben döktüm. Oradan bayağı bir gol kazandım. Kankam merhaba. Yine ölmek ister misin? Tamam. Pasif vurmadan 2Q. Kanka. La öldün yine. <laughs> Ah be Nasus. Maç sonu yazacağım ama sana, bekle. Bekle. Şimdi bir belli olsun, daha hiçbir şey belli değil. 8-1 olduğuna bakmayın genel skorun. Her an dönebilir. Şuradan bir plate aldım. Hemen geri çıktım. Şu minyonları iteceğim. Daha sonrasında hemen base atıp ayakkabımı alıp Ejder Savaşı'na gideceğim.
İşleri hızlandırıyorum.
Hemen base'imi atıyorum. Ejder Savaşı'na geliyorum kardeşim. Geliyorum kanka. Ejder'e başlayabiliriz. Bir totem atsanız oraya, aynen Pantheon'un da dediği gibi ama totemleri yok sanırım. Miss Fortune kendi gidiyor görüş almaya. Ben şöyle bir atayım. Tamam, başlayabiliriz Ejder'e. Pantheon'un da burayı görmesi lazım. Şu an çok öndeyiz. Draven'la Leona aşağıda. Miss Fortune onları tutuyor. Gelirlerse direkt ulti ile gireceğim. Çok fazla hasarım var. Çok öndeyim. Rahat bir şekilde keserim. Draven ultisini attı. Kanka gireceğim ben ultiyle. Bir dakika şöyle duvarın arkasına geçeyim. Aynen. Birazcık bekledikten sonra gireceğim. Bunu çıkardım. Tamam. Onu da keseriz. Kankam vur. Çok güzel abi. Hasarım çok fazla da bu arada FPS'im bayağı düştü. Niye anlamadım. Tamam. Şuradan bir çıkayım. Ahri bizi yanlışlıkla öldürmesin. Ben base atayım. Bizimkiler Ahri'yi öldürür zaten. Aynen dediğim gibi Ahri de Tristan'ı öldürdü. Bu arada yukarıdan Nasus açıyor. Hemen gitmem lazım. O kuleyi vermek istemiyorum. O kuleyi alırsa ilk kuleyi almış olacak. Hemen gidiyorum. Skorumuz 5-0-1. Çok öndeyiz arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Çok güzel domine ediyoruz oyunu. 12'ye 1 genel skor. Bayağı bir ezici üstünlüğümüz var. Altımda da mavi olması ayrıyetten çok güzel. Hem canım da olacak hem de enerjim daha az gidecek. Bu benim için lane'de çok güzel oldu. Şu alamete bir totem atalım. Alamete giren olursa görelim. Hemen kafasına vuralım arkadaşlar. <laughs>
Bıçağım.
Bu minyona vurmayacağım. Nasus'un gelmesini bekleyeceğim. Aynen. Tam istediğim yerde olacak lane. Nasus'un da kafasına çok güzel bir şekilde vurabileceğim de çok geri oynuyor. Q'larımı vuramıyorum. Aynen geri çekiliyor. Tamam, minyon kaybediyor o şu an.
Herkes ölecek zaten.
Bunun son vuruşunu alamadık. Şunu alalım.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Bunu da alamadık. <laughs> Nasus bir gel de kapışalım kanka. Yok. Geri oynuyor.
Arkadaş edinmeyi
Bu arada aşağıda Shyvana'yı gördüm. Bir dakika. İkisini de keserim. Bekle. Sis atacağım. Şöyle ultimi atayım bu tarafa. Şimdi arkadaşlar onlar kesemeyeceğimi zannediyor. İzle şimdi. İkisini de keseceğim. Kankam sen bir öl. Çok güzel. Sana da şöyle E. Yedin E'yi öleceksin. O flash seni kurtarmaz kankam. Öldün.
zevkli kısmı.
Çok güzel oynamadık mı burada 2v1? Hemen base atalım.
Sanacaklar.
Canımızı falan dolduralım. 7-0-1 gidiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz öndeyiz. Ebedi küremiz de bitti. Şu an yok ederiz. Yok. Şöyle hemen gidelim lane'imize. Bu arada Nasus'a yazmak istiyorum.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Ah be Nasus yazmak istiyorum. Yazacağım demiştim. Dur yazamadım. Heh. <laughs> Lan oğlum teslim olmuşlar. <laughs> Arkadaşlar böyleydi. Çok güzel oynadık. Akali'nin gücünü de gördünüz. Şöyle devam edelim. Büyük ihtimal MVP'yiz. Hatta MVP S'iz. Bu arada Zümrüt 4 4 damgayız. Hemen devam edelim. 7-0-1 gitmişiz. Şöyle hasarı da göstereyim. 11K hasarla en fazla hasarı biz atmışız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.